Polikistik over sendromlu hastalarda tanıyı klinik bulgular, laboratuvar verileri ve ultrasonografi görünümünü birlikte değerlendirerek koyarız. Klinik bulgularda adet görememe, az miktarda adet görme, gecikerek adet görme gibi adet düzensizlikleri, kilo alımı, şişmanlık, kilo vermede zorluk, saçlarda dökülme, tüylenmede artma, ciltte lekelenme, saçlardaki kırılmalar, tırnaklarda kopmalar gibi bir takım klinik bulgular söz konusu olabilmektedir. Yine aynı şekilde laboratuvar verileri adetin 3. günü sabah aç karnına alınan kan örneğinden değerlendirilmelidir. Yapılan hormon değerlerinde kan östrojen düzeylerindeki düşme, erkeklik hormonu düzeylerindeki artış ve LH-FSH dediğimiz yumurtayı büyüten hormonla çatlatan hormonun oranındaki bozulma çok belirgindir. Eğer hastanın laboratuvar verilerinde yumurtlamayı sağlayan hormonun yumurtayı büyüten hormonun oranı 3'ün üstünde ise bu bize ön planda polikistik over olasılığını akla getirmelidir. Yine bu hastalığın tanısında ve takibinde ultrasonografi görüntüleri de çok önemlidir. Çünkü yumurtlamanın olmamasının aslındaki asıl sebebi gelişmeyen yumurta hücrelerinin yumurtalığın çeperinde birikmesidir. Bu durum zaman içinde her adet döngüsünde aynı olay tekrarlandıkça giderek yumurtalık ebadında bir artışa sebebiyet verir, kist sayısı giderek artar. Yumurtalıktaki kistlerin sayısı arttıkça yumurtlamadaki problem de tekrar buna bağlı olarak artar ve bir kısır döngü olarak gözükür. Normalde kadınlarda ergenlik dönemine kadar yumurtalık ebadı ortalama 1 santime 1 santim iken ve yumurtalığın volümü ise 1 mililitrenin altındayken ergenlikle beraber bu ebat ortalama 3 santime çıkmaktadır. Yumurtalık volümü de 10 mililitrenin üzerine varmaktadır. Polikistik over hastalarında ise bu kistlerin yumurtalıklarda birikmesi yumurtalık ebatlarında göreceli olarak bir büyümeye sebebiyet vermektedir. Bu sebeple evli olan kadınlarda transvajinal yolla, evlilik öncesi kadınlarda ise karından yapılan ultrasonografide yumurtalıkların birinde ya da her ikisinde bizim tesbih tanesi ya da İsviçre peyniri diye adlandırdığımız yumurtalık çeperinde küçük küçük siyah siyah dizilmiş kisçiklerin görüntüsü bu hastalığın olasılığını akla getirmelidir. Bu hastalığın tanısında her üç bulgunun birden mutlaka ele alınması gerekmektedir. Ama en önemli unsur belirtilerin tamamının aynı kişide görülmeyebileceğine dikkate alınmasıdır. Ve polikistik over hastalarının hafif, orta, ağır olarak da derecelendirip bundan sonraki hastalığın takibi ve tedavisinde bu parametreleri göze alarak hareket etmek gerekmektedir.